Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, şey kostüm alacağız. Bu mücevherleri hepsini harcayacağız. İki tane destansı kostüm, bir tane de süper ender kostüm alacağım. Ay. İlk alacağım Mortis'e. Serseri Mortis alacağım. Lan. Bu çok güzel bir kostüm. Alıyorum hemen. Gidiyor. Neyse bir şey olmaz. Aldım gitti. Şimdi seç dedik. Ve şimdi bunu oynayacağız. Çok güzel bu kostüm. Ben çok beğeniyorum. Aşamadayım şundan. Tamam bakalım test edelim. Oğlum karakter Max. Ama kostüm yaktı, iyi oldu bunu almamız. Of gidiyor. Korkuyorum. Şuraya gidiyor. Oha, efektleri falan çok güzel bunun. Neredesiniz? Sizi keseceğim. Orada Edgar var. Hadi oraya dahil olayım. Dahil ol. Hayır ya. Gel. Kaç. Yok. Kaç. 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 Kaçamadım arkadaşlar. Neyse. Efektleri güzel göster. Kazanacağız. Kazanmayı hak ediyor bu kostüm. En az ikinci olmalıyız. Puanlayacağım bir de arkadaşlar kostümleri. Kimse yok deme. Ya kaç. Hayır. Ya, ya. Neyse. Neyse kaybedişine bakalım. Değişikmiş. Neyse buna on üzerinden Vallahi dokuz buçuk veriyorum. Çok güzelmiş. Şunu hatta ben on çok beğendim şu şeyi. Onu yapacağım. Nerede? Nerede şu? Nerede? Bir tane bunu. Ha. Bu. Şunu şeyine de takalım. Rozetini. Şöyle tamam. Bunlar yoksa ben de şöyle. Tamam. İlk kostümümüzü aldık. Şimdi ikinci kostümümüzü alıyoruz. Bu da destansı kostüm bir tane. Ee, nerede? Heh. Ve zaten tahmin ettiniz siz kesin. Doktor Edgar. Allah'ım gitti. Biodome serisindenmiş. Oğlum bunun oyuncu simgesi daha güzelmiş lan. Şuradan tak. Oyuncu simgesini bunu aldım. Daha güzelmiş Edgar'ınki. Şu. Tamam. Edgar'ı alalım şimdi, nerede? Şuna bak ya. Çok çok beğeniyorum bu kostüm. İyi gibi. Oo bak Rosti. Oğlum lan. Ben daha güzel bir kere. Git lan. Bir kere benim kostüm daha güzel. Kestik. Git lan. Öldürürüm. Sen istedin. Orada biri var. O kendi birbirlerini yesinler. Gel ya. Gel. Hayır, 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 hayır. Gel o zaman seni keserim. Tamam. Var ya o El Primo'dan bir şey mi alacağım? İntikamı mı? Nerede? Bir tane daha Edgar var lan.
Gelme abi. Sen haklısın, ben değilim ama. Bak hiç uğraşma kanka. Hayır. Kaç. Kaçmam lazım. <laughs> Gidiyor. Bak oradalar. Oh tamam. Kaç kişiyiz? Beş kişiyiz. Ben ölürüm abi. Ben tatlıyım. <laughs> Küçük bir kızım. Ben küçük bir çocuğum, benden zarar gelmez sana. Bana bir şey. Hop burada şurada. Abi ya. Hadi be. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Neyse kazandık. Güzel bir kostümmüş. Buna da valla onda on veriyorum vallahi. Güzelmiş her şey falan. Ve şimdi sonuncu kostümümüzü alacağız. Ve sonra da en sondaki kostümümüz Peluş Kit. Bu da, bunu da beğeniyorum. Buna paramız yetmediği için on yedi elmas vereceğiz. Tam yetmiyor. on yedi elmasla tamam. Bunda sadece bir tane vardı. Ama puan kırdım. Şey vermedi. Neydi? Oyuncu simgesi. Bu da olmaz bu. Buna koyalım. Bakalım efektleri falan nasılmış. Buna işle gireceğim. Biraz zor oynanması çünkü. Bin kupa kit. Oynanması zor oluyor o yüzden. Vuruşu güzel. Çekiç yapıyor. Çekiç vuruyor. Deadpool. Bak dikkat et. Her an birisi çıkabilir diyecektim. Çıktı bile. Bak ben ona ulti atacağım, sen gideceksin. Yok olmadı. Çekiç yapıyor, vuruyor arkadaşlar. Uf.
Oo, güzelmiş lan o. Şuraya gideyim ben. Gel gel. Edgar gel gel. Ananı satayım. Ya nasıl oynuyor bu şey? Meg çok kötü oynuyor ya. Saklanacağım, gel Edgar, biz saklanalım ya. Oh. Abi. Bay bay. Bay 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 bay. Oo, tek attı adam. No, nasıl dört kişi var? Bizim iş zor. Şöyle gidelim. İki kişi geldi tamam. Böyleydi. Buna da dokuz puan veriyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.